Sevgili arkadaşlar, parkur paragrafın yirmi sekizinci günündeyiz. Hatırlarsanız dün ikili paragraflara yani altıncı bölüme geçiş yapmıştık. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Isınma hareketleri beşin ilk paragrafıyla başlayalım. Evet, öncelikle ne yapıyorduk hatırlayın. Önce iki soruya da bakıyorduk. Bu parçada romanın hangi yönü üzerinde durulmamıştır? Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi hangi soru üzerinde yoğunlaşmam gerektiğine karar vereceğim arkadaşlar. Birinci soruyu paragrafı okurken ben altını çizdiğim kelimelerle hatırlamaya çalışacağım için ona ekstra zaman ayırmayacağım. O yüzden ikinci soruyu çözmekle uğraşacağım. Evet, başlayalım. Ne demek istediğimi daha rahat anlayacaksınız. Roman yüzyıllar boyunca en çok ilgi uyandıran, üzerinde en fazla konuşulup tartışılan, fikir üretilen, birey toplum etkileşimini en yoğun biçimde dile getiren, bunun yanı sıra toplumu doğrudan etkileme özelliği olan edebi türlerden biridir. Şiir sanatı kadar eskilere dayanan köklü bir geçmişi olmasa da, bakın karşılaştırma yaptığı hemen D'yi ne yapıyorum? Eliyorum. Olmasa da özellikle Batı'da burjuvazinin yükselme süreci içinde oluşup gelişmiştir. Bu yönüyle roman senfonik yapılı, kapsamlı ve zengin bir tür olarak günümüzde de geçmişte olduğu kadar büyük ilgi gören bir düz yazı, bir düz yazı biçimidir. Bakın burada ne yaptı? Batı'da burjuvazinin yükselme süreci içinde oluşup gelişmiştir. Bundan dolayı roman senfonik yapılı, kapsamlı ve zengin bir tür olarak günümüzde karşımıza çıkıyor. Burada bir neden sonuç ilişkisi var. O yüzden E de gitti. Bir düz yazı biçimidir. Roman nedir? Tanımlamanın cevabını aldım. O yüzden C de gitti. Arkadaşlar bir paragraf bir şeyi tanımlamaya çalışıyorsa, zaten anlatmaya çalışıyorsa, onunla ilgili bilgi vermeye çalışıyorsa orada açıklama da vardır. Ancak burada herhangi bir soru işareti, tez, antitez, karşıt görüşler, beni ikna, bir görüşün olduğuna ikna etme çabası olmadığı için ne diyorum? İkinci sorunun cevabı A seçeneği ve kaldığım yerden devam ediyorum. Şiir sanatı kadar eskilere dayanan köklü bir geçmişi olmasa da roman özellikle Batı'da burjuvazinin yükselme süreci içinde oluşup gelişmiştir. Bu yönüyle roman senfonik yapılı, kapsamlı ve zengin bir tür olarak günümüzde de geçmişte olduğu kadar büyük bir ilgi gören bir düz yazı biçimidir. Roman okurken kendi hayatımızı bir süreliğine askıya alır, yazarın yaratıp sayfalarda yaşattığı roman kişilerin hayatlarını yaşarız. Bakalım hangi yöne değinilmemiştir. Geçmişte de ilgi gören bir tür olma, evet buna değindi. Okuyucuya farklı dünyaların kapılarını açma, bakın son cümlede zaten buna yer verdi. Şiir sanatına göre daha sonraları ortaya çıkma, evet şiir sanatı kadar geçmişe dayanmadığından bahsetti. Üzerinde en fazla tartışılan edebi türlerden biri olma, evet bakın ne dedi, en fazla konuşulup tartışılan.
Diğer edebi türlere göre toplumu etkilemede daha az öne çıkma. Hayır, bakın e, to- doğrudan toplumu etkileme özelliği olan edebi türlerden biridir ama daha az ya da daha çok demedi. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız E seçeneği. Evet, hazırsanız diğer paragrafımıza geçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, paragrafımız bu. İki tane soru. Önce sorulara bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bu sorunsalın bugün de geçerliliğini koruduğunu belirtmek gerekir cümlesi getirilebilir. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu sözün iletisi, mesajı nedir? Dolayısıyla bu kolay olduğu için altı çizili sözcük. Bu soru için paragrafa ne yapmıyorum? Ekstra zaman ayırmıyorum. Üçüncü soruma yoğunlaşıyorum. Şimdi bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Cümleyi iyi e, algılıyorduk, anla, iyi anlıyorduk ve e, bize yardımcı olacak. Onun hangisinin devamı e, niteliğinde, hangi cümlenin bir devam cümlesi olduğunu e, ifade edebilecek kelimeyi belirlemeye çalışıyorduk. Bakalım bu sorunsalın bugün de geçerliliğini koruduğunu belirtmek gerekir. Bu sorunsal. Demek ki bir önce bir sorunsaldan bahsedecek. Ben diyeceğim ki bu sorunsalın bu bir devamlılık yaratacak. Hadi bakalım. Gelenek konusu modern Türk şiirinin başından beri en önemli sorunsalı olmuştur. Öyle ki bu Türkiye'de şiir yazan herkesin gelenek konusunda bir tutum geliştirmesini bir tür zorunluluk haline getirmiştir. Bayral'ın gelenek konusundaki tutumuna gelince onun gelenekselci şiir diye tanımlanan şiiri aslında geleneği çoğaltan bir şiir değil, gelenekten çoğalan bir şiirdir. Bu şiir, bakın bu şiir hangi şiir? İşte tanımlanan gelenekselci şiir diye tanımlanan, bunlar birbirinin devamı. Öyle bir tutum ki örnek vermiş, dolayısıyla devamı. Bu şiir geçmişin e, içinden yürüyerek gelse de sözü hep ileride olan bir şiirdir ve sırf bu yüzden olacak ki onun poetikasında lehim izleyinin çok önemli ve kritik bir yeri vardır. O gelenek ile kim? Bayrıl. Dolayısıyla arkadaşlar burada da devam ediyor ama sorunsaldan bahsettiği tek bir cümle vardı. O da birinci cümle. Dolayısıyla birden sonra cümlemi getirdiğimde parçanın bütünlüğünde bir bozulma olmayacak. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Hemen altı çizili sözcüğe bakıyorum tekrar. Geleneği çoğaltan bir şiir değil, gelenekten çoğalan bir şiirdir. Yani geleneğinin, geleneğin kendisinin şiirine faydasından bahsetmiş değil mi? Kendisinin geleneğe faydasından değil. Dolayısıyla bakalım dördüncü sorumuza. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Geleneğe uygun eserler vermek. Hayır. Geçmiş ile şimdiyi bir potada eritmek. Şimdiden bahsetmedi zaten, gelenekçi şiirden bahsetti. Kültürel unsurları olduğu gibi kullanmak, güncelden esinlenerek farklı eserler oluşturmak, gelenekten faydalanarak yeni eserler ortaya koymak, bu geleneğin kendisine faydasından bahsediyor. Artısı, dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu.
Evet, ısınma hareketleri altının hareketleri altının ilk paragrafına bakıyoruz. Yine her zamanki gibi sorularla başlayalım. Bu parçada söz edilen Türk evleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi değinilmemiştir? Paragrafı dikkatle okuyacağız. Anahtar kelimelerin altını çizeceğiz ve tekrar paragrafa dönmeyeceğiz. Bizim için burada önemli olan ikinci soru, bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Açıklama, tanımlama, karşılaştırma, sessel yineleme, niteleyici ifadeler. Açıklama, tanımlama, karşılaştırma, sessel yineleme, niteleyici ifadeler. Arkadaşlar burada en kolay bulacağınız şey işte sessel yinelemeler ve tanımlama. Çünkü tanımlama neydi? Bu nedir? Bu kimdir sorularına cevap veren, e, verendir. Dolayısıyla bakalım paragrafımıza dönüyoruz. Evet. Geleneksel Türk evlerinin mimari özellikleri Anadolu'nun farklı bölgelerindeki farklı özellikler göstermesiyle birlikte farklı bölgelerinde farklı özellikler göstermesi. Bakın farklı farklı sessel yinelemeye yer verdi değil mi? Devam ediyorum. Birlikte işleyiş ve kullanım açısından ortak özelliklere sahiptir. Geleneksel Türk evleri genellikle tek veya iki katlı olarak inşa edilmiştir, edilmişlerdir. Genellikle tek ve iki katlı olarak inşa edilmişlerdir. En basit hali tek katlı ve bir iki odadan meydana gelen küçük programlı yapılar olmakla birlikte bu evler genellikle kırsal kesimlerde yoğunlaşmıştır. Şehirlerdeki evler ise genellikle iki katlıdır. Bakın kıyasladı şehirlerdeki evler ve kırsallardaki evler, karşılaştırma var. Sessel yineleme var. Zaten arkadaşlar açıklayıcı bir anlatım. Geleneksel Türk evlerinin mimari özelliklerinden bahsediyor. Tek katlı olarak inşa edilen evlerin ise daha büyük ve çok odalı olduğu görülür. Oysa şey oda, eyvan, avlu, hayat ve sofa gibi geleneksel Türk evine özgü elemanların en basit plandan en gelişmiş olanına kadar farklı düzenlemelere sahip olmakla birlikte genellikle aynı işlevi gösterecek şekilde organize edildiği görülmektedir. Bakın hmm, burada niteleyici unsurlara da yer verdi. Tek katlı bir odadan oluşmuş. Ne de hep nitelemiş değil mi evlerin özelliklerini? Dolayısıyla niteleyici açık e, an, niteleyici ifadeleri de yer verilmiştir. Özür dilerim. Biraz tekrara düştüm. Evet, bakalım birinci sorumuza. Farklı malzemelerle inşa edildiğine, anahtar kelimelerimde farklı malzeme ifadesi geçti mi, malzeme ifadesi geçti mi göremiyorum. Dolayısıyla tutuyorum. Tek katlı evlerin sıklıkla nerede görüldüğüne, evet bakın tek katlı ve bir odadan oluşan evler genellikle kırsal kesimlerde yoğunlaşmıştır. Buna değinildi. Aynı görevi üstlenen unsurlardan oluştuğuna, evet bak kullanım amaçları ortaktı, aynıydı. Tek katlı olanların daha büyük yapıda olduğuna, evet bakın tek katlı olarak inşa edilen evlerin ise daha büyük ve çok odalı olduğuna, farklı yerleşim merkezlerinde benzer işler üstlendiğinde, bakın ne dedi?
Evet, genel, genellikle aynı işlevi gösterecek şekilde organize edildiği görülmektedir. Dolayısıyla altını çizdiğim kelimelerde bu da vardı. Ancak malzeme ifadesi hiç olmadı. O yüzden bakın anahtar kelime belirlemenin önemi, e, altını çizdiğim kelimelerde bu yoktu. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği arkadaşlar. İkinciye de baktık. Zaten bu bir e, geleneksel Türk evleriyle ilgili bilgi verdiği için açıklama olur. E, karşılaştırdığı şehirlerdeki evlerle kırsaldaki evleri, tek katlı evlerle e, iki katlı evlerin arasındaki şey özellikleri de kıyasladı. Dolayısıyla karşılaştırma var. Farklı farklı genellikle genellikle ifadeleri sessel yinelemeye örnektir. Niteleyici ifadeler işte odalar iki katlı, tek katlı, büyük odalı falan, bunlar hep niteleyici ifadelerdi arkadaşlar. Ancak bu nedir, bu kimdir soruların herhangi bir cevabı yoktu paragrafta. Cevabımız B seçeneği. Evet, yeni paragrafımıza bakıyoruz. Ee, bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Montaigne'in özellikleri arasında yer almaz? Paragrafı okurken Montaigne'in özelliklerini hatırlatacak kelimelerin altını çizeceğiz. Bakalım bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Montaigne'in her dönem canlı kalması nedenlerinden biri değildir? Canlı kalmasının nedenini algılayacağız ve bu soruyu çözeceğiz. O yüzden paragrafı defalarca okumamıza gerek kalmayacak. Canlı kalmasının nedenlerini bulacağız. Evet, başlayalım arkadaşlar. Montaigne çağının diğer yazarları gibi taraflı değildir. Özelliklerini buluyoruz şu an. Alıntılarla değerlendirmelerini güçlendiren, objektif, insanın her yerde insan olduğunu bilen, iyi bilen bir yorumcudur. Onun insanoğluna yönelik algısı geçmişte sayısı filozofun ve ayrıca Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler romanında kullandığı şu özdeyişle özetlenebilir. İnsani olan hiçbir şey bana yabancı değildir. Bu anlayışla yazılarını kaleme alan Montaigne'in her defasında hümanist edebiyatın güçlü kalemi sıfatıyla anılması hiç tesadüf değil. Bakın her defasında canlılığını koruması insanı olan, insanı merkezde tutan anlayışıyla ilgili. Devam ediyoruz. yediden yetmişe, hümanistin altında çizelim. yediden yetmişe her bireyi yakından ilgilendiren konuları ustalıkla çözümlemesi, aydınlatması ve felsefi bir açıklığa kavuşturması, denemeleri yayımlanmasının üzerinden beş koca asır geçmesine rağmen halen capcanlı duruyor. Bakın yediden yetmişe her bireyi yakından ilgilendiren konuyla, ustalıkla, konular ustalıkla çözümlemesi, çözümleme burada önemli, aydınlatması. Evet, bakalım. İdealist olmak, idealist olmakla ilgili bir şey söyledi mi? Belli bir ülke etrafında insana yaklaştığından bahsetti mi? Hayır. Devam edelim. Yansız tutum sergilemek. Evet, bakın burada ne dedi? Taraflı değildir. Objektif, altını çizdiğim kelimelerde var bu. Dolayısıyla bunu eliyorum. Zamanı meydan okumak. Evet, sürekli canlılığını koruyor. Dolayısıyla bunu da eledim. İnsanı evrensel ölçekle ele almak. Evet, insanı merkeze almak zaten evrensel ölçekle düşünmek.
Dolayısıyla hümanist edebiyatın güçlü kalemi olduğunu da söylemiştik. İnsancıl bir anlayış ortaya koymak. Evet ama idealist olmakla ilgili herhangi bir şey söylemedi. Aksine insanı zaaflarıyla kabul eden bir algısı var demek ki. Diğer sorumuza bakıyoruz. Evet, eserlerinde insanı merkeze alması, süreç içinde topluma, eserlerinde insanı merkeze alıyor kesinlikle. Süreç içinde topluma yol göstermesi. Böyle bir misyonundan bahsedilmedi, idealist olduğundan bahsedilmedi. Aksine sadece insanı merkeze aldığından. Karmaşık düşünceleri anlaşılır kılması. Evet, çözümleme ifadesini gör, görmüştük arkadaşlar. Dolayısıyla buna da değinilmiştir. Canlı kalması nedenlerinden biri de budur. Bireyin sorunlarına ilgisiz kalmaması, kesinlikle yediden yetmiş yediye tüm bireyleri ilgilendiren konularla ilgileniyordu. Problemlerin çözümünde insan ayrımı yapmaması, evet insan onun için her yerde insandı. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Evet, ısınma hareketleri yedinin birinci paragrafına bakıyoruz arkadaşlar. Bu parçada sözü edilen, söz edilen sanatçıyla ilgili ifadelerinden hangisi söylenemez? Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Zaten altı çizili sözcükler paragrafta duruyor. Dolayısıyla e, birinci soruya yoğunlaşıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Anadolu'yu tanıma adına birçok geziye katıldı. Anadolu kültürüyle modern sanatı birleştirdiği, Anadolu'yu modern sanatın diliyle anlatmaya çalıştı. Bakalım. Bedri Rahmi Eyüpoğlu hayatı boyunca Anadolu coğrafyasının ve kültürünün tanınmasını sürekli yineleyen bir istek olarak hissetmiştir. Yinelenen bir istek olarak hissetmiştir. Eyüpoğlu'nun Anadolu coğrafyası üzerindeki dikkati farklı zamanlarda yaptığı Anadolu gezileriyle doğrudan gözlemlere dayanmaktadır. Çocukluğunu taşrada geçiren Eyüpoğlu, yaşamın ilerleyen kısımlarında Anadolu'nun barındırdığı değerleri bu geziler vasıtasıyla yeniden gözlemlemiştir. O zaman birçok geziye katıldığı söylenebilir. Birin olduğu seçenekleri ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. Bakın burada kültür kelimesi e, temel anlamıyla kullanılmış. Herhangi bir mecaz yok. Taşra yine aynı şekilde ilk anlamıyla kullanılmış, herhangi bir mecaz yok ve devam ediyorum. Gözlemlerde şehrin dünyasını, bakın şehir, şehir kendi anlamında kullanılmış. Dünyasını adımlamış bir aydının gözlerden uzak kalmış. Bakın şehirlerde dünyasını adımlamış bir aydının gözlerden uzak kalmış, yaşam biçimine el değmemiş, çağdaşlığın getirdiği konfordan ırak düşmüş fakat bütün bunlara rağmen kendini var edebilmenin yolunu bulmuş bir yeri keşfetmenin şaşkınlığı göze çarpmaktadır. Şaşkınlık yine kendi anlamında kullanılmış. Eyüpoğlu şaşkınlığını sorumluluğun yüküyle atarak bir yandan Anadolu'nun sorunlarının tespitini yapmış ve çözümü için öneriler sunmuştur. Bakın arkadaşlar, burada yük bir aracın ya da bir insanın sırtına yüklediği, taşıdığı bir yük değil. Buradaki görev anlamında kullanılmış. Dolayısıyla Mecaz anlamda kullanılan kelimeyi bulduk. Yük. Bakalım Anadolu kültürüyle modern sanatı birleştirdiği. Evet, çünkü bakın gözlemlerde şehrin dünyasını aydın, adımlamış bir aydın var. Ve Anadolu'yu keşfediyor. Dolayısıyla birleştirmiş söylenebilir. İkinin olduğu seçenekleri eliyoruz. Anadolu'yu modern sanatın diliyle anlatmaya çalıştığı, modern sanatla birleştiriyor ama dilden, dil unsurundan hiç bahsetmedi. O yüzden cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Zaten ikinci sorumuzun da cevabını bulduk. O da yüküyle kelimesi olacak. Çünkü bu temel anlamında kullanılmamış. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Evet, diğer paragrafımıza bakıyoruz. Önce sorulara bakacağız. Aşağıdakilerden hangisi bu sözleri söyleyen kişinin Gece romanı ile ilgili düşüncelerinden biri olamaz? Bunda ne yapacağımızı biliyoruz arkadaşlar. Paragrafı okurken o kişiyle ilgili bilgilerde bize hatırlatıcı olabilecek kelimelerin altını çizeceğiz. Diğerine bakalım. Bu parçada altı çizili ifadeyle eserin yönlerinden hangilerine gönderme yapılmaktadır? Bakalım. Bakın altı çizili ifade bu durum. O zaman bu durum dediği şeyi bulmak için bir önceki cümleye dikkat edeceğim. O durum dediği şey neyse gönderme o olacak ve burada seçeceğim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bu sözleri söyleyen kişinin Gece romanı ile ilgili düşüncelerinden biri olamaz? Postmodern kitapları okurken genellikle zorlanırım. Bilge Karasu'nun Gece romanını okurken başlarda çok zorlandığımı açıkça söylemeliyim. Romanın başından sonuna kadar kaos ortamı ve karamsar hava ruhumu sıktı. Ancak bu durum, bakın hangi durum? Romanın başından sonuna kadar süren karamsar hava, kaos ortamı onu sıkmış. E, bu durum yazarın eserinde anlattığı büyük dünya, dünyayı büyük bir ustalıkla oluşturduğunun ve yazarın oldukça başarılı olduğunun kanıtıdır. Bilge Karasu romana Gece adını vererek eserin vermek istediği o karamsar havayı okuyucuya daha kitabın kapağını bile açmadan hissettirmektedir. Eserdeki cümleler yalın kolay okunabilir görünse de metnin altındaki derin anlamı anlamak için bazen detaylı düşünülmesi gerekebilir. Gece kolay okunup zor anlaşılan romanlardan biridir. Bakalım. Eserin anlaşılması için okuyucunun büyük bir çaba sarf etmesi gerekmektedir. Evet, bunu söyleyebilir. Çok katmanlı bir anlam yapısına sahip olduğu için anlaşılması kolay bir eser değildir. Evet. Eserin içerisindeki olumsuzluklar okuma sürecinde okuyucuyu eserden uzaklaştırmaktadır. Uzaklaştırmaktadır demedi arkadaşlar. Ne dedi? O kaos ortamı, karamsar, olumsuz atmosfer ruhumu sıktı dedi. Tutuyorum bunu. Yalın ve kolay okunabilir hissi vermesine rağmen insanlara farklı anlam kapıları açmaktadır. Evet, bakın eserlerdeki cümleler yalın, kolay okunabilir gibi görünse de diyor. Dolayısıyla Bu düşüncelerinden biri olabilir. Eser daha ele alınır alınmaz okuyucuya ismiyle karamsar bir tablo çizeceğini haber vermektedir. Evet, bakın ne demişti? Gece adını vererek eserin vermek istediği o karamsar havayı okuyucuya daha kitabın kapağını bile açmadan hissettirmektedir. Ancak eserden uzaklaşmış de-, demiyoruz. Ne diyoruz? Ee, o süreç, yani o karamsar atmosfer okuyucuyu sadece biraz sıkmıştır diyoruz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Evet, bu durum dediğimiz şey, bakalım kitabın başından sonuna kadar süren olumsuzlukların okuyucunun ruhunu sıkması. Evet, buna gönderme yapmıştı bu durum diye. Dolayısıyla arkadaşlar yalnız A. Cevabımız A seçeneği. Evet, yirmi sekizinci günün son bölümündeyiz artık. Isınma hareketleri sekiz. Dayanın gençler. Evet, ilk paragrafımıza bakalım. Yine sorulara ilk başta bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden önce Attila İlhan onlara zamanın popüler şiir akımları, akımlarına karşı çıkarak dikkatleri üzerlerine çekebilecekleri fikrini aşılamıştır cümlesi, aşılamıştı cümlesi getirilebilir. Diğerine bakalım. Bu parçada maviciler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi değinilmemiştir? Arkadaşlar burada ikinci soruda yardımcı düşünceleri iyi bulmaya çalışacağız ve paragrafa geri dönmeyeceğiz. Öyle umuyoruz. Ee, birinci soruyu da paragrafı okurken bulmaya çalışacağız. Peki öncelikle nereye yerleştireceğimizi bulabilmek için anahtar ifadeleri bulalım. Mesela Attila İlhan onlara diyor. Onlardan önce bahsetmiş olması lazım. Bunu bulmam lazım. Onlara zamanın popüler şiir akımlarına popüler şiir akımlarına karşı çıkarak dikkatleri üzerlerine çekebilecekleri fikrini aşılamıştı. Evet, bakıyoruz. Maviciler Yunus Emre tadında şiirler söyleyelim düşüncesiyle edebiyat dünyasına adım attılar. Bir amaçları varmış değil mi? Yunus Emre tadında şiirler söylemek. Ancak bu düşünceleri hiç taraftar bulmadı. Şiir dünyasında yer almak isteyen bu azimli gençler ne yapabileceklerini düşünmeye başladılar. Hatta bazı büyük şairlerden görüş alma yoluna da gittiler. Bunun üzerine o günlerde büyük beğeni kazanmış, moda haline gelmiş garipçilerin şiir anlayışına aykırı söylemlerde söylemlerle seslerini yükselttiler. Bakın popüler şiir akımından önce bahsetti, sonra garipçileri söyledi. Büyük şairleri söyledi önce, sonra Attila İlhan'ı söyledi. Onlar dediğimiz kim? Azimli, bu azimli gençler. Dolayısıyla hangisinden önce getirilecek arkadaşlar cümle? üçten önce getirilecek. Evet, yazdık ve devam ediyoruz paragrafımıza. Yardımcı düşünceleri bulmaya çalışalım. Ee, şiir dünyası da acaba bunlar da kim, ne diyorlar garip şiiriyle ilgili diye başlarını çevirdiler onlara doğru. Maviciler de bu fırsatı önceleri iyi değerlendirmişse de söylemlerinin arkasını iyi desteklemediklerinden pek etkili olmadan yok oldular. Evet, ikinci sorumuza bakalım hemen.
Bu parçada maviciler ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Uzun soluklu bir akım olmadıklarını, evet, pek etkili olamadan yok oldular. Değinildi. Genç sanatçılar tarafından azimli gençler, evet. Bu anlayışın öncülüğünü Attila İlhan'ın yaptığını, anlayışın öncülüğünü Attila İlhan yapmadı. Yani buna dair bir ifade bulunmadı. Sadece Attila İlhan'ın nasıl dikkat çekebileceklerine yönelik bir tavsiyesi oldu. Dolayısıyla bunu tutuyorum. Belli bir amaç doğrultusunda bir araya geldiklerini, evet, Yunus Emre e, dilinde şiirler söylemek için aslında bir araya gelmişlerdi. Dolayısıyla bunu da eliyorum. Ortaya çıkışlarında tepkiselliği merkeze aldıklarını, evet, dönemin popüler şiir anlayışlarına ne yaptılar? Karşı çıktılar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günün son paragrafındayız. Sorularımıza bakıyoruz. Bu parçadan hareketle Zaman Makinesi adlı eserle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu parçadan eserle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Önce olumsuz soru kalıbını çözeceğiz. Daha sonra buna bakacağız arkadaşlar. Eğer paragrafa tekrar dönmemiz gerekirse döneriz. Ama gerek kalmayacaktır. Yardımcı düşünce sorularını bulduktan sonra paragraf şey kitabın, eserin ne için yazıldığını anlayacağız. O yüzden ulaşılabilir sorusunu rahatlıkla çözebileceğiz diye düşünüyorum ama bakalım. Bu parçadan hareketle Zaman Makinesi adlı eserle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Victoria döneminde yaşayan bir bilim insanı zamanda yolculuk yapmak üzere icat ettiği makine ile geleceğin İngiltere'sini ziyaret eder. Geleceğin dünyası ayrıcalıklı insanların, güzel, narin ve tembel Eloi'lerin rahat bir yaşam sürdükleri bir yerdir. Ancak zaman gezgini çok geçmeden yeraltı dünyasına ait hortlaksı morlokları da keşfetmiştir. Wells, Victoria dönemi İngiltere'sinde varsıllarla yoksullar arasında giderek büyüyen uçuruma yönelik keskin eleştirisinde tarihin ve gelişmenin anlamını sorgular. Toplumsal adaletsizliğin sürüp gitmesi halinde yol açabileceği felaketlere dair uyarılarda bulunur. Uyarıda bulunur. bin sekiz yüz doksan beşte yayımlanan Zaman Makinesi, bilim kurgu edebiyatının köşe taşlarından biri olarak kuşaklar boyu yazarları etkiledi. Eser yirmi birinci yüzyılda yaklaşan çevre felaketlerine ve gezegenimizin yazgısına ilişkin kaygılara dair bir öngörü barındırmaktadır. Bakıyorum. Evet, eleştirel bir bakış açısıyla yazıldı. Evet, bunu sürekli sorguladığını, değil mi? Eleştirel bir bakış açısıyla yazıldığını, yazıldığına değindi. Bakın burada nerede geçiyordu? Keskin eleştirisi, altını çizmiştim zaten. Ütopik bir tarzda kaleme alınan roman oldu. Evet arkadaşlar, gerçekleşmesi imkansız bir durumdan bahsediyordu çünkü geleceğe yolculuk gibi. Yazarının olası tehlikelere karşı ikazlarda bulunduğu. Evet, bakın uyarıda bulunur dedi. Altını çizmiştim şurada.
Bu da söylenebilir. Konusu ile yazıldığı dönemin birçok yazarını etkilediği, kuşaklar boyu yazarları etkiledi. Döneminin birçok yazarını etkilediğinden bahsetmedi. Kuşakları etkilediğinden bahsetti. Bilim kurgu edebiyatının mihenk taşlarından biri oldu. Evet, köşe taşlarından biri olduğunu söylemişti. Dolayısıyla D seçeneğine ulaşılamaz. Evet, şimdi bakalım diğer sorumuza. Paragrafımıza geri dönmemiz gerekirse döneriz. Sıkıntı yok. Kendisi de bir bilim insanı olan yazarın geleceğe yolculuk yapma fikrinden ortaya çıkmıştır. Paragrafta buna dair hiçbir şey yoktu arkadaşlar. O yüzden eliyorum. Günümüz dünyasının yaşayabileceği sıkıntılara yönelik endişeler dile getirilmiştir. Evet, bakın paragrafın son cümlesinde ne diyordu? yirmi birinci yüzyılda yaklaşan çevre felaketlerine ve gele-, gele-, gezegenimizin yazgısına ilişkin kaygılara da bir öngörüde bulunmaktadır. Dolayısıyla bunu tutuyorum. İyi ile kötünün çatışmasını ele alarak ortaya iyi ve kötünün çatışmasından bahsetmedi. Varsıllarla yoksullar, zenginlerle yoksullar arasındaki Victoria dönemindeki farktan, farkın eleştirisini yaptı aslında. Dolayısıyla eledim. Bilim kurgu türünün ilk eseri olması nedeniyle ilk eseri olmasından bahsetmedi. En önemli eserlerinden biri olduğundan bahsetti. Zengin ve yoksul çatışmasının sosyal adaletsizliğe neden olabileceği düşüncesi işlenmiştir. Yani evet, bundan bahsetti ama Victoria dönemindeki uçurumdan bahsetti. Onu eleştirdi. Dolayısıyla arkadaşlar bu da değil. Cevabımız ne olmuş oldu? B seçeneği olmuş oldu. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.